Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlerle Kevin D N A figürünü inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle ben bu figürü yüz yirmi T L'ye almıştım. Öncelikle şöyle göstereyim. Kol üç yüz altmış derece dönemiyor. En fazla buraya kadar dönebiliyor. Daha gitmiyor. Ne garip sesler çıkarıyor. Bu kolu zaten, bu arada bu figürün en iyi özelliği de bütün eklemleri çıkabiliyor. Ateş koludur, elmas koludur, altı kollarıdır. Ama bendeki biraz hasarlı. Şöyle göstereyim. Zar zor geliyor ateş kolu. Ama yani sorun olmuyor. Gözü biraz sıkıntılı. Yani üç yüz altmış derece değil de üç yüz otuz derece falan dönüyor. Ayakları çok az hareket ediyor. Şöyle göstereyim. Ortasından slime topu gibi bir şeyler fışkırıyor. Yüzen çenenin antenine sahip. Gri maddenin gözüne, dört kolun gözüne. Ondan sonra yüzen çenenin ağzına, yüzen çenenin, ya pardon, yaban köpeğin hissetme şeyine. Ondan sonra güncellemenin sırtına. Burası gölge hayaletin galiba burası. Burası ateş topu kolu, elmas kafa kolu, yaban köpek kolu, iki tane altta. Dört kol bacakları, Kevin'in normal formundaki şortu, normal saçı. Ondan sonra kafasında bir de böyle bir sarılık var. Ben onu çözemedim. Kanatları maalesef yok. Kuyruğu da yok. Şöyle göstereyim arka tarafında. Daha rahat görün. Tanıtmadığım yeri var mı diye bakıyorum da. Heh, dört kolun şeyi, arka tarafı var vücudun. Vücudunun. Ondan sonra normalde pul kanadın kanatları oluyordu burada. Bir de şey neydi? Şimşek kızın kuyruğu oluyordu burada. Güzel bir figür bence. Şöyle poz verebiliyorsunuz. Elmas atarken aynı zamanda ateş atıyor. Bence gayet güzel bir figür. Benim de çok beğenerek aldığım bir figürdü zaten. En sevdiğim Ben on figürü bu olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama henüz elimde olmayan tek hücre asıl en sevdiğim figür. Bu ikinci sırada. Üçüncü sırada da Ultimate Kevin var. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Benim figüre puanım on üzerinden on. Çok güzel figür. Sağlıcakla kalın. Bay bay.